Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Allah lan burası. Ha, bugün sizlerle birlikte şey oynuyoruz. Türk brainrot çal oynuyoruz. Ha, lan çalmışlar neyse. Lan ne yapıyorsun? Allah aşkına git. Heh, arkadaşlar. Kişi gitti. Zaten dün hatırlıyorsunuz ki o Testo Taylan. De arkadaşlar o Kadıköy bazı diyordu ya. O Testo Taylan. Öyle kırılı kırayım çalıyor. Ben onu engel olacağım. Şaka lan şaka.
Lıkır lıkır ayran.
Lıkır lıkır ayran. Lıkır lıkır ayran var. Çok seviyorlar. Su içen su. Aa! Legendary su içen su. Lan ne yapıyorum? Bu arada arkadaş şu an oyuna girmedi.
Radadata iftar.
Totota iftar mı? Yani şu, şu an arkadaşlar. Yani arkadaşlar biz, ben arkadaşlar biz bili bilideyiz. Yok ya. Neyse arkadaşlar.
Su içen su.
Dal, dalga geçmeyi bırakalım. Lan biz bizim şeyimizi çalıyormuş. Ne çalıyor lan? Su içen suyu mu çalıyor? Aa, simidi. Simidi bırak. Simitimi bırak. Cream of Brock'u da çalamazsınız lan. Cream of Brock. otuz milyon mu lan o?
Cerendirella.
Şu an arkadaşlar bakın. Milyon yazıyor.
Harika Panda.
Harika panda mı? Harika panda. Alacağım ben onu.
Kerim of Burak. Harika Panda.
Harika pandayı ben alacağım. Harika panda haydi. Haydi. Haydi arkadaşlar. Hedeflerimizden birisini alıyoruz. Hedeflerimizden birisini alıyoruz. Harika panda geldi. Harika panda burada. Harika panda. Ben bunu satır mıyım?
Kerim of Burak.
Arkadaşlar ya.
Falım.
Bakın arkadaşlar. Ben ben şu bana Numaçer'i satıyorum.
Harika Panda. Falım.
Numaçer bizden ben neden nereden? Oğlum Numaçer İngilizce bir şey değil mi Allah aşkına? Harika panda çok seviyorum lan. Çok izliyorum Roblox YouTuber'larından en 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 izlediğim şey. En çok izlediğim, sevdiğim, izlediğim. Ha bak Eren Papi babanın. Bana bakın arkadaşlar, bildirimi bile var. Ha bu ne lan? Oha lan. Rainbow Sorry tak tak.
Solitak, solitak tak.
Lan. Size hayırdır lan?
Solitak tak.
Sorry tak tak benim lan. Allah şunu. Sorry tak tak.
Solitak tak.
Neyse alsın ya sorry tak tak. Sorry tak tak ne? Aa, Gold Grim of Rock.
Solitak Burak.
Grim of Rock gelsin.
Harika panda tekrar geldi lan.
Harika panda.
Ha birisi alıyor ya. Ee, ben almayayım. Harika. Aa yeni çıktı lan. Oğlum bugün çok şanslıyız lan. Harika panda çok çıkıyor.
Harika panda.
Harika panda gel. Sen Pepe peynir. Lan. Harika panda çok. Galiba Harika Panda iki milyon izleniyor ya. Çok kişi biliyor. Aa hat kafası da var lan. Hat kafasını ben de çok seviyorum. Testo Taylan. Kadıköy Bağısı hiç çıkmıyor ha. Kadıköy Bağısı çıkması gerekirdi ya. Acaba Kadıköy Bağısı kaç milyon? Milyonlardır tabii ki de çok. Yani bütün herkes biliyor Allah aşkına. İki tane harika pandam var. Alırım bak ha.
Kedi kedi dondurma.
Aa kedi kedi dondurma ne alaka? Oha ben fırla falım. Çift halka tat. Gelse de yesek. Oo Twister. Twister. Diyaloglarımızın kahramanı. Kahramanı. <laughs> Yani oğlum şu an beş yüz seksen bir milyon param var şurada gördüğünüz gibi. Ben bununla neler alırım? Hepsini alırım ha. Burada. Ben şu an bütün gelenleri alabilirim ha. Baksana Grim of Brock'ı bile. Grim of Brock. Ben bunu bilmiyorum ha. Arkadaşlar bu arada böyle şey de yapalım mı böyle? Araştırma videoları da yapalım mı böyle? Bazı şeyler oluyor mu mesela? Araştırma videoları. Mesela Roblox ne zaman açılacak? Onun araştırma videosu. Onu onu mesela yapabiliriz ha. Ama Roblox hiç açılmaz ha bu arada. Aa lan. Birisi benim şeyim neyimi çalıyor? Cerendirilla çal. Hayır ya Cerendirilla.
Peype peynir.
Lan her şeyimi çalıyorlar. Son paramı verdim. Ya Yiğit! Pardon arkadaşlar yanlışlıkla bağırdım.
Coca-Cola stick.
Bunu belki keserim belki. Bir an sinirlendim ya. Arkadaşlar bam bam karpuzini alayım. Ben alamadım.
Bam bam karpuzini.
Ha geliyor geliyor. Harika panda. Harika panda.
Harika panda.
Harika panda, harika panda. Ben çok seviyorum onu. Canısı belki satmayacağım lan hepsini. Yine. Zaten Cerendirilla'yı almışlar. Cerendirilla. Ceren neymiş Allah aşkına ya. Hobi. Anneannemin verdiği hobi. Ülker çikolata. Sevmeyen var mı? Ülker, Ülker çikolata yürümüyor. Abi. Coca-Cola şey gelmiyor ki. Kadıköy var.
Bam bam karpuzini mi çalıyorlar ya? Bam bam karpuzini mi? Vallahi billahi karpuz ya.
Bum bum Muzafferino.
Abi ben bir şeyler mi satın alsam ya? Baksana ne kadar şeyim de var. Satın alabiliyor muyum ki? Bu arada rebirth yapmak kaç şey lazımmış? Arkadaşlar. Eee bu kadar. Ha bir de papa la papa pataliftes ve Coca-Cola lastik. Oğlum pataliftes ne şu mu? Şu patates patates olan. Evet oymuş. E, o zaman Sigma Sigma pide.
Sigma sigma pide.
Şu an dükkandan bir şey alabiliyor muyuz? Şundan tek şunu alabiliyormuşum ya. Şundan aldım neyse hadi bakalım. Bizim Brainrot çal yani diğer oyunda soy taktik aldılar.
Soli tak tak.
O oyunda şeydi ya. Mesela bir lira bir yaptın ya. Ne kadar şey veriyordu sana. Ya abi ya. Ben bu kıza gıcık oldum gıcık. Bunun şeyini çalacağım ya dur. Abi. Gidin ya. Gidin. Allah Allah. Rebirth yaparım ha. Alamazsınız bir daha. Zaten rebirth yapsam da bir milyonum tek gidiyor. Ha ha ha. Oğlum ne yapıyorsun ya? Tam birisi benim şeyimi mi çalıyor? Abi. Lan. Oğlum ne yaptı adam? Oğlum adam nerede ha? Hah burada. Solitartar.
Kaslı çiğ köfte yiyen ananas.
Kahvesi lahmacun mu? Oha. Abi bu ne yapıyor? Abi hile var ama. Abi bu ne? Hileci. Abi nasıl yapıyor bunu? Rebirth. Ha rebirth, belki rebirth yapıp bir şey yapıyordur. Abi bu ne ya? Arkadaşlar bu arada hala Brainrot çal oynayalım mı bilmiyorum yani. Oynayamayız çünkü ben oynadım. Şimdi tekrar oynarsak daha iyiyim ben şu an mitiklerde filanım. Ondan dolayı oynayamayız yani. Ondan dolayı arkadaşlar boşuna yazmayın.
Harika panda.
Abi ne oluyor ya? Ah, şarjım ediyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar yeter. My, yarın Minecraft videosu veya Roblox veya Brawl Stars. Bir, yani Brawl Stars uzun zamandır gelmiyor. E futbol da gelmiyor çünkü e futbol da yeniliyor. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Sigma sigma turşu. Ceren Burak.
Arkadaşlar görüşürüz.